Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün sizlere duyuru videosu çekmek istedim. Bir güzel bir kötü haberimiz var. İlk öncelikle güzel haberimizden başlayalım. 50 aboneye gerçekten ama gerçekten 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 çok teşekkür ederim. Buna özel bir video çekerim. Ama ne zaman olduğunu bilmiyorum. Belki yarın çekebilirim. Arkadaşlar 50 abone gerçekten çok teşekkür ederim. Daha fazla abone olun. 50 abone partisi gelecektir. Yorumları yazmayın. Ama ne zaman olduğunu gerçekten bilmiyorum. İkinci duyurumuza geçelim. İkinci duyurumuz ise ben pazartesi günü tatile çıkıyorum. Bugün yükleyeceğim zaten bu videoyu. Bugün perşembe. Yani önümde 3-4 gün var. Tatile çıkacağım. Umarım orada video çekerim ama ne zaman yüklerim bilmiyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bay bay.